Arkadaşlar bugün sizlerle beraber size satrançı öğretmek istiyorum bilmeyenler için. İlk önce bu piyon arkadaşlarımız. Piyon çapraz olan kişileri böyle yer. Yedikten sonra bunu alırız. Bu da yani kale. Böyle gidebilir. Böyle gidebilir ve böyle gidebilir. Eğer bu böyle adamı yer. Yedikten sonra da alır. Ve bir diğer şeyimiz at. At bu tarafa gelir ya da şu tarafa gelir. Ve bu. Ve fil de ya çapraz gider. Hep çapraz gidiyor. Hep çapraz. Bu da vezir. Vezir böyle gider, böyle gider, böyle gider. Her yere gider vezir. Ve kral. Kral her yöne gidebilir. Yani o da vezir. Ama hepsinin değişik bir yemeleri var. Mesela bu buradaysa at onu hap gibi yer. Mesela. Mesela bakın yine göstereyim. At bunu hap diye yer. Hap diye yer. Ve bu da yani fil de adamı böyle yer. Ve böyle yani vezir vezir adam eğer önündeyse vezir onun önündeyse bam diye yer adam. Yedikten sonra yine o şey. Ve geldik krala. Kral eğer buradaysa böyle yer. Buradaysa böyle yer. Yani arkadaşlarımız böyleyse böyle. Onun için her bir yer fark etmez. Bu öbür takımlar da aynı biliyorsunuz. Özür dilerim, bir tane taşım kaybolduğu için silgiyi kullandım. O yüzden sizi rahatsız etmek istemem. Gördüğünüz gibi arkadaşlar satranç böyle bir oyun. İsterseniz oynayabilirsiniz. Güzel bir oyun. İki kişilik. Burada şeyleri yazıyor. Ee, satranç nasıl oynanır filan yazıyor. Beni dinlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Ee, benim YouTube kanalımda abone olun. Görüşürüz.